Yani iş bağlantıları var.
İş bağlantıları var. E, ticaret durmaz normalde savaşta.
Ne yapacaksın yani? Durmuyor yani. Ee, şimdi ona ben çok takılmadım.
E biz Ukrayna'ya da mal satıyoruz, Rusya'ya da mal satıyoruz.
Şimdi evet. Bir şey daha soracaktım buradan. Ha, petrol fiyatı, bakın şu anda petrol fiyatını söylüyorum size.
altmış beş yetmiş.
Ya altmış beş yetmiş e, Brent petrolün şu anda e, varil fiyatı
Bu aslında güzel haber.
normalde güzel haber.
Ama düşmüyor.
yetmiş beş. E, yetmiş beş dolar elli sekiz sent.
Hayır, yetmiş beş yetmiş. Hayır, benim beklentim altmış beş yetmiş, pardon. Ben kendi beklentimi söyledim.
Hatta yetmişin altını görebilir diyorlar. Doğru söylüyorsunuz.
Görecek. Hatta bütün yıl orada kalacak. Niye kalacak? Onu da çok kısa anlatayım isterseniz.
Peki onu anlatın da biz niye böyle motorinde, benzinde böyle gıdım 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 e, hayır art, artarken böyle fırlıyor bu.
Ah canım ya. Allah Allah ya. Biz sütte niye gıdım gıdım gıdım?
E, inerken niye inmiyor bu?
E şimdi yılbaşından sonra bir de zam gelecek. Ö T V oranları, evet evet inanılmaz zam gelecek.
Ö T V artışı mı bekliyorsunuz? Ben bunu anlamadım. Bu çok bu, bu bunu çözemiyorum ben.
Ama yani Mehmet Şimşek'i biraz tanıyan, Mehmet Şimşek'in geçmişine bakan, Mehmet Şimşek motorin, şey benzin fiyatlarını iki euroya sabitler. Ve yıllarca öyle gider. Türkiye'de de öyle gitti. Yıllarca iki euroydu. Sonra e, biraz iki bin on üçten sonra enflasyon çok coşunca devlet kendi payını azalttı, azalttı, azalttı. Bayağı bir ucuzlamıştı. Şimdi yavaş yavaş iki euroya yaklaştıracak. Yani eğer sonunda beş yılda görürse göreceksiniz benzin iki euro olacak. Ama benzin, petrol fiyatlarının hikayesi bambaşka. Petrol fiyatlarının hikayesi artık dünyada savaşlar topla, tüfekle, uçakla kazanılmıyor. Ekonomik olarak çökertiyorsun. Şu anda dünyanın en çok üreten, petrol üreten ülkesi Amerika Birleşik Devletleri. Dünya üretiminin yüzde on ikisini yapıyor. Üzerine üstlük kaya gazını falan hiç saymıyorum. Yani kaya gazı üretimini, enerji üretimini saymıyorum. yüzde on ikisi. İkinci kim? Suudi Arabistan. Şimdi e, Suudi Arabistan kime bağlı? Amerika'ya bağlı. İşte kısıntılar bu yüzden yapılamıyor. Normal şartlarda petrol dediğiniz emtianın fiyatı yirmi yirmi beş dolardır. Ama kısıntılarla ve piyasaya çok sürmeyerek bunu yüz dolara çıkartabiliyorsun, seksen dolara indirebiliyorsun, yüz yirmi dolara çıkartabiliyorsun. Çünkü e, bir anda fiyatlarla oynayabiliyorsun. Yani istesen daha fazla çıkartırsın, fiyatı indirirsin ama kimsenin işine gelmiyor. Şu anda fiyatın inmesi Amerika'nın işine geliyor. Bir, kendi dışarıdan ithal etmediği için çok ekstra bir hikayesi yok ama aynı zamanda Rusya'yı çökertiyor. Çünkü en çok petrol, yani şeyden, Rusya'nın en büyük geliri petrolden.
Petrol düştükçe kaybediyor.
Doğalgazdan, petrolden. E şimdi ambargo koydu ama ambargo yeterli gelmedi. Niye? Çünkü Rusya bize petrol satıyor, Rusya Hindistan'a petrol satıyor, Rusya Çin'e petrol satıyor. Çin en büyük tedarikçi. E haliyle tedarikçi diyorum, en büyük müşteri. E haliyle petrol fiyatlarını düşürürsen devamlı her gün para harcamak zorunda kalan Rusya savaş nedeniyle gittikçe ekonomisi zaten şu anda çok kötü durumda. Daha da kötüye gidecek ve sen bir anda dünya işte iki süper güç Rusya, Amerika'yı da Rusya'yı oyundan düşüreceksin. Çin zaten sana bağlı, bütün üretimini Çin'de yapıyorsun. Haliyle süper güç olarak yükseleceksin. E, doların hakimiyetini arttıracaksın. Hikaye bu. O yüzden petrol fiyatları raporlara bakıyorsunuz. yüz doları geçecek, yüz yirmi doları geçecek. Ya bunu yazanlar da Yani ayda yirmi otuz bin dolar maaş alıp yıl sonunda bir milyon dolara yakında bonus alan arkadaşlar.
Tabii.
Yani bunlar aynı zamanda bak petrol fiyatları yüz dolara geçtiği gün haklısınız diyeceğim. Ama aynı raporu yazan arkadaşlar Türk lirası değerlenecek diye raporda yazıyorlar. Yani mesela Citibank bundan bir hafta önce, on gün önce dolar yirmi altı lira raporu yazarken şu anda yirmi dokuz yetmiş beş kapatacak şey dedi.
Ya
Çünkü
Bu arada da J P Morgan farklı bir şey yazıyor.
bu dolar da bu dolar da yirmi dokuz liraya geliyor, pıt geri geliyor.
işte sene sonunu yirmi dokuz buçuk falan kapayacak.
yirmi sekiz doksan üç.
Hey, ama şimdi yine atarım aslında.
Yani dalgalı kur ya, garip bir dalgası var yani.
Ya, ya bana rejinin telefonunu bulun.
yirmi dokuza kadar dalgalanıyor.
<laughs> Bir anda doların grafiğini atmak istiyorum sana. Bak şeyden son bir yıllık grafiğini.
Yiğit'i atabilirsin.
Yani kırk beş derecelik şöyle gidiyor dümdüz. Yani normalde grafikler nasıldır abi bilirsin. Böyledir. Testere gibidir değil mi? Şöyle çıkar çıkar iner iner çıkar çıkar. Bu dümdüz gidiyor. Seçimden sonra tık tık çıkıyor. Sonra düz gitmeye devam ediyor. Bu kontrollü kurdur. Ama sen koy...
Bayağı kontrollü.
Ya
Yani yirmi sekiz
Tabii canım.
kontrol olmaz olur mu? Bankadan kredi çekerken sana kağıt imza atıyor bundan dolar almayacağım diye ya.
doksan üçte tutmanın. Evet.
Tabii tabii. Ya o sermaye kontrolü.
Ya böyle şey olur mu? Ya yani ihracatçıdan alıyor, bilmem ne oluyor.
Ha mesela bak bir de onları da açıklamıyorlar.
Peki.
İhracatçı her sattığı yüz dolarlık malın kırk dolarını Merkez Bankası'na bozdurmak zorunda.
Yani siz bana özetle diyorsunuz ki petrol fiyatı ne olursa olsun zaten çok da düşmez. Düşerse de bunu bir şekilde kaldırırlar. Ee, Rusya'nın tamamen ya, yetmiş.
altmış beş yetmiş dolar beklentim ama şöyle bir güzelliği var. Her on dolarlık petrol düşüşünün Türkiye'ye kârı beş milyar dolar.
Cari işlemler açığı da olumlu etkileniyor.
beş milyar dolar azalıyor. Her on dolarda bir. Yani biz mesela doksan dolar olacağına şu anda
dört milyar dolar.
Tabii enerji de öyle.
yetmiş dolar olunca nereden baksan on milyar dolar cepte. Karısı da o kadar kazansa <laughs> bir anda.
Rusya bir ara, Rusya ile bir ara Suudi Arabistan günde üç yüz bin varilin üzerine çıkmayalım diye anlaştılar.
Vallahi bunu doğalgaz faturalarında,
Kısıtlamak için hemen bozuldu o. Bozdular sonra.
E tabii.
Tabii hemen.
bunu benzin motorin faturalarında, doğalgaz faturalarında görmeyi çok arzu ediyoruz. Ama bir türlü göremiyoruz.
Hay Allah. Ben sana anlatmıştım ya en son kredi kartımı unuttum cebimden benzin parası ödedim.
Hay Allah. Ne çektik ya?
Say say bitmiyor adama.
Sonra da diyorlar ki yüz bin dolara bir ev alamıyor musunuz? Diye dalga geçiyorlar vatandaşla.
yüz bin dolar Türkiye'de ev alamazsın ama ya.
Hayır, Amerika'da alsaydın diyor.
İşte Amerika'da git al, hakikaten kız haklı. Yani ben seyretmiyorum kendisini ama artık yatırım tavsiyesi olarak ilgileneceğim yani. Akıllıca bir iş yapmış.
Asgari ücret artarsa alırız biriktirip.
yüz bin doları mı biriktiriyorsun? Sen nasıl bir hayal dünyasındasın?
Yani siz de çok çelişkiye düşüyorsunuz ama sorularım karşısında.
Sen... Hayır. Asgari ücret artar, artarsa nereden baksan dört yüz elli dolar, beş yüz dolar olsa beş yüz dolar.
Tamam, şunu bir daha söyleyip asgari ücrete geçiyoruz.
Ne kadar iki yüz ay falan biriktirsen hiç yemeden içmeden yüz bin doların olur.
Yok, biz burada hepimizin maaşlarını biriktirsek olmuyor. Hesap yaptık.
Sen hocamın maaşını bilmediğin için. Hocam hariç diyelim.
<laughs> Hocam hariç diyelim.
<laughs> Gözünü, yani gözünü seveyim yani.
<laughs> YouTube'da bir de YouTube'unuz var, yine olmamış yani.
<laughs> Ya YouTube'dan kim kazanıyor?
Neyse, kendimizi yakında...
Fenomen falan diyorsunuz arkadaş, ben izleniyorum. Bana niye para vermiyor bu YouTube? Ya şikayet edeceğim, yemin ederim ya.
Aynen, yani çok garip bir şey var. Bu, bu parayı kazanmanın da ayrı bir becerisi varmış herhalde. Biz
Abi reklam, reklam. İşi reklam da bitiyor ya.
Kalp
Hay.
tamam, reklam.
dayanmayacak ama bu ülkeye, biliyor musun? Vallahi insanın kalbi dayanmayacak ya.
Tamam. Yani bir sütle motorin litresi birlikte yaşı, yarışıyor. Tamam mı? Süt, motorin. Yani arabadan soğuduk zaten. E, arabayı çevir, yani böyle anahtarını çevirmekten hiç haz etmiyoruz.
Her şeyden soğuduk. Ev falan zaten alamayız.
Senin araba öyle start stop değil mi? Hala çeviriyor musun?
Benim araba yakında külüstüre dönecek <laughs> zaten. Ondan sonra böyle.
Hala anahtarlı falan mı çeviriyorsun sen?
Yok ama yani.
Ya ne bileyim.
E çeviriyorsun işte, bir yere basıyorsun. Neyse.
Peki.
Benim çok şükür anahtar cebimde de olsa basınca çalışıyor.
Abi siz bayağı bir iki bin on sonra, iki bin on beş sonra
Ama yak, ama yakıyor yani değil mi? Bir şey yakıyor yani.
Yakmaz olur mu?
bende
Yakıyor tabii.
Onun da litresi otuz yedi lira.
araba yok.
Yakıyor, içimizi yakıyor.
Sözde ekonomistim, bende araba yok. Motosikletle gidip geliyorum her yere. Biri garip olan.
Evet, zaten otomobile binip motora binmiş insanlar. Motor, motosiklet, motosiklet satışları iki ayda otomobile geçmiş.
Tabii ki şimdi satacağım.
Ee, yani e, et, et ithal ediyoruz, yüz bir milyar dolar harcayacağız.
<laughs>
Et fiyatı düşmüyor. Artmış yüzde seksen beş.
Ha, sonra para politikası, faizleri düşürdüler, faizleri çıkardılar.
Hayvanları kesime götürdük, bari süte yarasın diyoruz. O yok. Şey, hayvanları kesime gönderiyoruz. Ete yaramıyor, süte de yaramıyor. Süt fiyatı fırlıyor.
Ya gıda fiyatları hiç düşmeyecek.
Hiç düşmeyecek.
Hiç, hiç düşmeyecek.
Ya çarşı pazar bu hafta çok pahalıydı.
Gerçekten pahalı yani o.
Aynı, hakikaten pahalıydı.
Ya tam bir şey de anlatmak istiyorum son kez. Bak uzay, hani biz uzaya gidecektik ya.
Ee,
Hatırlıyorsun bu yıl iki bin yüz.
altmış beş yetmiş beş dolar benzin fiyatı, petrol fiyatı, inanamıyorum, bir dolar, bir lira otuz kuruş haftalar sonra düştü. otuz yedi lira ben, motorun litresi. Hiçbir şey anlamadım.
Sanki ben hiçbir şey anlatmıyorum. Hop diye bir lafıma girdi abi.
Tamam, devam edebilirsiniz. Pardon.
Ya ben sana, sana anlatıyorum abi ya.
Sinirleniyorum. Ben de sinir. Ben de insanım. Ben de. Buyurun. Buyurun.
Abi bak hayır, espriyi mahvetti güzelim yani.
Uzaya gel. Yok yok sen başla uzaya, evet.
Tamam, devam edin. Başa al. Tamam.
Başa alıyorum.